Arkadaşlar, elektromotor kuvvetine devam ediyoruz. Geçen dersimizde ne demiştik? Eğer e, bir yerde manyetik alanı değiştirirseniz, bir yerde manyetik alanı değiştirirseniz, mesela şuradan bir akım geçiyor, etrafında bir manyetik alan oluşuyor bildiğiniz gibi. Buraya bir tane kapalı hat atarsanız bu hattın içinden geçen manyetik alan çizgilerini nasıl değiştirirsiniz? Mesela akımı değiştirmeden nasıl değiştirirsiniz? Bu hattı mesela ileriye geri hareket ettirirsiniz. Şöyle şöyle. Değiştirirseniz alandan geçen ne değişir? Manyetik akı, manyetik akı zamanla değişir. Manyetik akı zamanla değiştiği için, manyetik akı değiştiği için ne değişecektir? Ne oluşacaktır? Bir elektromotor kuvveti oluşacaktır. İşte böyle benzer bir durumda akımı değiştirebilirsiniz. Akım manyetik alanın değişimine neden olur. Alanı değiştirebilirsiniz. Aralarındaki açıyı değiştirebilirsiniz. Ee, veya herhangi bir kombinasyonu değiştirebilirsiniz. Olay bundan ibaret. Şimdi bunu anlamış mıyız, anlamamış mıyız? Bununla ilgili bir sorumuz var. Bakalım. Bir dairesel tel, şöyle daire şeklinde, çember şeklinde bir tel, düzgün, düzgün bir manyetik alan içindedir. Mesela şöyle bir manyetik alan içindedir. Sayfadan nereye bu? Sayfadan içeriye doğru. Böyle bir manyetik alan içindedir. Yani bu telin içinden manyetik alan çizgileri ne yapmaktadır? Geçmektedir. Geçmektedir. Evet. Ee, aşağıdakilerden hangisinde not cause a current olduğu zaman bir neye neden olmaz? Bir telin üzerinde bir akım oluşmaz. Şu anda iletkende tel yok. Manyetik akıyı değiştireceğiz. Manyetik akıdaki değişim e, e, neye neden olacak? Manyetik akıdaki değişim fi b bölü fi t dt delta fi bölü delta t neye eşit olacak? Bunun te, negatifi, negatifin ne olduğunu söyleyeceğiz birazdan. Ee, elektromanyetik, elektromotor kuvveti oluşturacak. Elektromotor yani bu gerilim oluşturacak. Bir potansiyel fark oluşturacak. Yani sistemde bir akım oluşturacak iletkenin üzerinde. Bu o demek. Hangisi yapmaz? Aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparsak? Crushing the loop. Yani ne yaparsak? E, iletkenin neyini değiştirirsek? Alanını değiştirirsek. Crushing herhalde küç-, küçültmek anlamında. Küçültürsek, alanı küçültürsek tabii ki manyetik akı ne yapar? Değişir.
Bu ve akım oluşur yani. Bu değil. B e, ne, ne yapalım? Perpendicular to the field lines. E, bu şu anda gördüğünüz üzere e, alanın normali alanın normali manyetik alan çizgileriyle birbirine e, araları yani paralel. Aralarında kosinüs yüz seksen var ama paralel. Aynı aynı yönlü değil ama paralel. Paralel olduğu için maksimum akı geçiyor. Eğer bunu e, bu yüzeyi şöyle manyetik alan çizgilerine dik olacak şekilde getirelim. Normalinde böyle yapalım. E o zaman ne yapacak bu değişimi yaptığımız zaman? Buradan ne geçmeyecek? Rotating the loop about an axis perpendicular to the field lines. O zaman buradan bir manyetik alan çizgisi geçmeyecek bu yüzeyin içerisinden. Yüzeyin içinden manyetik alan çizgisi geçmeyeceği için manyetik akı oluşmayacak. Manyetik akı değişmeyecek. Manyetik akı değişmediği için elektromotor kuvveti, indükte elektromotor kuvveti oluşmayacak. B gibi gözüküyor. Bir diğerlerine de bakalım. Diğerlerine de bakalım. C neymiş? Keeping the orientation, e, oryantasyonu fixed, sabit tutup, oryantasyonu sabit tutup, yani böyle oryantı bir şeyi değiştirmeden bunları şu şunu böyle hareket ettirin diyor. Böyle hareket ettirin diyor. Yukarı aşağı, sağa sola hareket ettirin diyor. Yani manyetik alandan dışarı çıkar, çıkarsanız tabii ki manyetik akı değişir. Yok, manyetik alanın içinde hareket ettirilirse o zaman değişmez. Ne, ne dediğine bağlı. Yani evet, pulling the loop out of the field. Ha evet, içinde değiştiriyor anladığım kadarıyla C şıkkında. O zaman da bir elekt-, indükte elektromotor kuvveti değişmez. Neden? Açıyı değiştirmiyorsun. Alan şiddetini değiştirmiyorsun. Alanın büyüklüğünü değiştirmiyorsun. Aralarındaki açıyı değiştirmiyorsun. O zaman indükte oluşmaz. Ama dışarıya alırsanız, elektrik, manyetik alanın dışına alırsanız, manyetik alanın dışına aldıkça, örneğin şöyle dışına aldıkça tabii ki manyetik akı zamanla değişeceği için, manyetik akı zamanla değişeceği için telde bir indükte elektromotor kuvveti ve dolayısıyla bir akım oluşacaktır. Bu akım yönünü rastgele çiziyorum şu anda. Oluşan akım yönüyle ilgili bir fikrimiz yok. Lenz kanunuyla açıklayacağız onu.
Diğer bir soruya bakalım. Diğer bir soruya bakalım. Şekilde gördüğünüz üzere manyetik alanın zamana göre manyetik alanın zamana göre değişim grafiği var. Gördüğünüz üzere. Bize e, ne elektromotor kuvveti, indükte elektromotor kuvveti oluşturuyor? Manyetik akının zamanla değişmesi. Burada manyetik akıyı zamanla değiştiren manyetik alanın değişimi. Evet. Oran. Gördüğünüz üzere oran. Evet. E, peki ben burada ne yaparsam oran bulurum böyle bir grafikte? Biliyorsunuz grafikte ya altındaki alanı buluyorduk, ya altındaki alanı buluyorduk. Ya da teğetler çiziyorduk dikkat ederseniz grafiğe, hatırlarsanız. Teğetlerin normallerini alıyorduk. Burada bir grafikle ilgili iki tane iş yaparız bu anlamda. Ya altındaki alanı buluruz ki bu integral almak demektir. Ya da teğetler çizeriz. Grafiğe teğetler çizeriz. Teğetler, teğetlerin eğimi de bize e, değişim verir. Değişim verir. E bizim burada aradığımız alan mı, integral mi alacağız, değişim mi vereceğiz? Bakalım. Şimdi mesela alan alsak, örnek veriyorum. Şu altındaki alanı bulmaya çalışsak. Bu bize integral neyi verecek? B çarpı D T'yi verecek. E B D T'den ben bir herhangi bir fiziksel büyüklüğe gidebiliyor muyum? E gidemiyor. Demek ki bu altındaki alanı bulmak falan bizim işimize yaramıyor. Böyle bir iş yapmayacağız. Ne yapacağız peki? E bir de teğet çizelim. Teğete bakalım. Mesela şu noktaya bir teğet çizeceğim. Mesela şu noktaya, şu noktadakini istemiş ya. Bu noktaya şöyle bir teğet çizeyim. Bakın. Ve bu teğetin de eğimini bulayım. Eğimini bulayım. Bu teğet. Buraya bir dik üçgen çizeyim. Şöyle. Şuraya teta diyeyim. Tanjant teta. Tanjant eğim neye eşittir? Tanjant teta'ya. Dik üçgende. Tanjant teta ne demek? Karşının, karşının, açının karşı kenarının, açının komşu kenarına, komşu kenarına oranı. Karşı kenarı ne? Şurası ne? Delta B gördüğünüz üzere. Delta B. Komşu kenar ne? Şurası ne? Delta T. E, delta B bölü delta T manyetik alanın zamanla nesi? Değişimi. E de bak gördünüz mü? Bu ne veriyor bana? D B bölü D. Türevin tanımı. Türevi veriyor bana. Değişim zaten türevdir yani. Bir grafikte değişim varsa orada e, yani bir türevi varsa grafiğin eğiminin, eğiminin ederi varsa orada bir değişim vardır. Yani bu o demek. Ha, tamam, benim de aradığım bu. Çünkü ben elektromotor kuvveti e, manyetik akının zamanla değişmesiyle oluşuyor. E, manyetik akının içinde ne var? Manyetik akının içerisinde manyetik alan var, Geçtiği yer var. Aralarındaki açının kosinüsü var. Demek ki burada manyetik alan zamanla değişirse manyetik akı değişecek ve bu da bir elektromotor kuvveti oluşturacak. Güzel. Tamam. Şimdi bakalım buraya çizelim bakalım. Hangi noktalarda şimdi elektromotor kuvveti oluşur ve büyükten küçüğe sıralayın bunu diyor. Tamam, sıralayalım bakalım. Her noktaya teğetler çizelim. Mesela şuraya bir teğet çizeyim. Bu noktadaki soruyor. Şu noktadaki soruyor. Şu noktaya bir teğet çizeyim. Şunu soruyor. Şu noktada bir teğet çizeyim. Şöyle. Şu noktadaki de şu zaten bu lineer gördüğünüz üzere. Lineer olduğu için buraya teğet çizemezsiniz. Zaten grafiğin kendisi teğet yani. Eğime teğet çizersiniz. Evet. Burada bir değişim var mı? Burada delta B bölü delta T var mı şurada? Yok. Bu sıfır. Değişim yok yani. O zaman burada elektromotor kuvveti ne yapmıyor? Oluşmuyor. Bu A noktası için konuşuyorum. B noktasındaki değişime bakalım. Şimdi en büyük değişim hangi noktada mesela? Şurada mı? Şurada mı? Şunda mı? Şunda mı? E, en büyük değişim bunda tabii ki. Bunun açısı daha büyük böyle. Bak bunun açısı daha küçük. Bunun da açısına bakalım şöyle. İstediğiniz yerden bakın. Lineerin eğimini istediğiniz yerden alın. Lineerin eğimini. Fark etmez. Evet. Tamam. Ha, istediğiniz yerden alın. O zaman C noktasında oluşan elektromotor kuvveti maksimum olacak. Ondan sonra bu evet ne olacak ondan sonra hangisi gelecek? Elektromotor kuvveti nerede oluşan? D'de oluşan. D'de oluşan elektromotor kuvveti ile E noktasında oluşan elektromotor kuvveti aynı. Çünkü bunların eğimleri aynı. Ondan sonra en küçüğü de ne olacak? B noktasında oluşan olacak. Ee, peki A noktasındaki ne? A noktasındaki sıfır arkadaşlar. Orada elektromotor kuvveti yok. Şimdi e, mesela ne dedik? Nasıl böyle eğim aldık? Nasıl eğim aldık? Mesela şöyle eğim aldık dikkat ederseniz. Şöyle çizdik. Açıyı nereye koydum eğimi alırken? Açıyı nereye koydum? Şuraya koydum. Şuraya koydum. Çünkü bu açının karşısı bana delta B'yi veriyor. Komşusu da delta T'yi veriyor. Ben delta B'yi bölü delta T'yi arıyorum. Yani açıyı şuraya koymadım yani. Şuraya da koyabilirim. Bunun da bir eğimi var yani. Bakın. Şunun da bir eğimi var yani aslında. Mesela şöyle çizeyim, şöyle çizeyim. Yani niye açıyı buraya koymuyorum? E koyayım. Koyayım. Bunun karşı tanjantı ne? Bunun karşı tanjantı ne? Tanjantı ne? Bunun.
Delta T. Komşusu ne? Delta B. E o zaman buradan tanjant teta bana neyi veriyor? Delta T bölü delta B'yi veriyor. E koyarsanız bunun nesini almanız lazım? Yani gördüğünüz üzere işleri zorlaştırıyorsunuz yani. Ha, kotanjantını alsanız olur mu? Kotanjant, kot, kot, kota alsanız olur mu? Komşunun karşıya. Kotanjantını olur, alsanız olur yani, bu açının kotanjantını alırsanız gene olur yani. Sıkıntı yok. Anladınız mı? Size yani size neyi vermesi lazım? Yani aldığınız açının delta B bölü delta T'yi vermesi lazım. Unutmayın yani, burada onun için yapıyoruz. Mesela buranın eğimini istiyorum. Buranın eğimini bulmak için şura, şuranın eğimini alırım. Yani bu lineer olduğu için şunun eğimini alırım. Bunun eğimini alırım. Şunun eğimini alırım. Bu eğimlerin hepsi aynı çıkar. Peki açıyı nereye koyacağım? Açıyı delta B bana delta B bölü delta T neresi veriyorsa oraya koyacağım. Tabii ki buraya bulacağım. Tanjant teta. Tanjant teta delta B bölü delta T'yi verir. Karşının komşu oranı. Eğim. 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 Eğim hep tanjant teta'dır. Onun için kotanjanta, sinüse, kosinüse falan gitmeyin yani. Zorlaştırmayın olayı. Tanjant teta size eğimi verir. Değişimi verir. Türevi verir. Bunu unutmayın. Evet. Bir başka soruya bakalım. Bir başka soruya bakalım. Diyor ki burada. Diyor ki burada. Ee, ne yapmak istiyorsunuz diyor örneğin. Ne yapmak istiyorsunuz diyor. Ee, enerji hattından, enerji hattından enerji çalmak istiyorsunuz diyor. Elektrik üreteceksiniz. Çalmak istiyorsunuz diyor. Steal. Çalmak istiyor. Ne, ne? Evet. Bunun için diyor bir hat var diyor. Bir, tabii biliyorsunuz enerji hattı geçiyor, biliyorsunuz teller geçiyor. Telin telin içine mi bir döngü koyarsınız diyor. İndükte elektromotor kuvveti oluşturmak için. Yoksa telin kenarına mı koyarsınız diyor. E tabii ki buradan bir hat geçiyorsa e, hattın içine bir döngü koymanın, içinden hat geçecek şekilde bir döngü koymanın bir anlamı e, yok tabii ki yani. Yok tabii ki. Neden? Çünkü biliyorsunuz burada manyetik alan çizgileri bu şekilde oluşuyor yani. Burada içeriye, burada da nereye doğru? Dışarıya doğru geçiyor. E gördüğünüz üzere buradan azıcık hani birbirini ne yapar? Buradan şuradan geçenler mesela ne yaparlar? Yukarı dışarıya doğru. Buradan geçenler ne yapar? İçeriye doğru. Bu aşağı yukarı birbirini ne yapar? Nötrler. E bunun yerine şuraya yakınına bir döngü koyarsanız buradan buradan içeriye doğru mesela manyetik alan çizgileri geçer. Tabii ki bu hatta neyin değişmesi lazım? Bu hatta bunun burada indükte elektromotor kuvvetinin olabilmesi için buradan geçen akımın değişmesi lazım yani. Buradan geçen akımın değişmesi lazım.
Veya potan alta gerçi oluşturur. Buradaki koyduğunuz alternatif potansiyeldir, alternatif gerilimdir buradaki. Alternatif gerilim olduğu için devamlı değişir zaten. Olur yani bir anlamda. Ama artık ne kadar olur onu bilmem. Evet. Şimdi bazı uygulamaları var. Onlara bakalım. Evet. Elektromanyetik indüksiyonun, indüksiyonun uygulamalarından bir tanesi. Mesela burada gördüğümüz ne? Burada gördüğümüz ee, sigorta devresi. Burada gördüğümüz şu bir sigorta devresi arkadaşlar. Sigorta devresi düzeneği. Biliyorsunuz e, sistem hani e, topraklı prizler var. Topraklı prizler veya işte buradaki amaç şu. Şimdi biliyorsunuz e, evdeki prizlerimizde alternatif gerilim kullanılıyor. Alternatif gerilim e, ve akım kullanılıyor. Alternatif akım kullanılıyor. Alternatif akım demek e, frekans değeri kadar akım yönü ne yapıyor? Değişiyor. Akım yönü değişiyor. Şimdi görüyorsunuz şurada bir iron e, demirden bir halka var. Bu demirden halkaya bir bobin geçirmişiz. Bir sarım yapmışız. Tabii sarım yapmışız ki demir kullanmamızın nedeni burada e, manyetik manyetizasyonu, oluşan manyetik alanı ne yapmak? Arttırmak. E, toplam manyetik alanı arttırmak. Yani tabii ki bir ortamda bir buradaki e, akım bir manyetik alan oluşturacak. E, bir de sistemin içinde bir manyetizasyon var. İletki şeyin içinde, demirin içinde. Olay bu. Durum bu. Şimdi burada normalde giden akımla gelen akım miktarı aynı. Veya bir, bir takım bir farkları var. Azıcık bir farkları olsa da bu burada bir tabii ki e, akım farkından dolayı burada bir manyetik alan farkı oluşuyor. Bu manyetik alan farkı da e, burada bir indükte elektromotor kuvveti oluşturuyor. Eğer bu fark e, buradaki devreyi kıracak kadar bir akım yollayacak kadar oluşursa bu sigorta devreye giriyor işte. Bu sigorta devreye giriyor. Ee, akımın geçişini önlüyor, kapatıyor ve daha sisteme daha büyük zarar, zarar verilmesini önlüyor. Bu hangi durumlarda oluyor mesela? İşte e, bu hangi durumlarda oluyor? Mesela işte şey ıslandığı zaman, sistem ıslandığı zaman, ıslandığı zaman E, belli bir miktardaki akımın toprağa akmasına neden oluyor ve böylece mesela örneğin e, gelen giden akım, geri dönen akım, gelen akımdan da çok daha aralarında farklar oluyor. Bu farklarda burada bir manyetik alan değişimi, manyetik alan değiştiği için manyetik akı değişimi ve sonuçta bu indükte elektromotor kuvveti oluşması ve bu da akımın oluşmasına neden oluyor. Bu akım buradaki sistemin toleransından fazla bir akımsa sigorta, sigorta devreye giriyor. Devreye giriyor. Burada da mesela başka bir uygulamalarından bir tanesi de elektronik gitarın çalması. Bu elektronik gitarın çalması. Şimdi bu elektronik gitar telleri tabii ki e, ferromanyet, ferromanyetik malzemelerden oluşuyor. Yani mıknatıslanma özelliği maksimum olan malzemelerden oluşuyor. Şurada da bir bobin var. Burada da bir sarım var. Tabii ki bu bobin burada bir burada bir şey var. E, mıknatıs var. Bu mıknatıs zaten bir manyetik alan oluşturuyor. Bu mıknatıs, buradaki mıknatıs tabii ki bu şuraları da mıknatıslandırıyor. Yalnız bu tel titreştikçe, bu tel titreştikçe bu telin titreşimi e, sistemdeki toplam manyetik alanın değişimine, toplam manyetik alanın değiştiği için de bu da manyetik akı değişimine neden oluyor. Ve bu manyetik akı değişimi de bir indükte elektromotor kuvveti oluşturuyor ki bu indükte elektromotor kuvveti bir akım oluşturuyor. Bu akımı da biz nereye yolluyoruz? Amplifier, yükselticilere yolladığımız zaman bunu ses dalgası olarak ne yapıyoruz? Alıyoruz arkadaşlar. Evet, bu ikisi mesela indükte e, elektromotor kuvvetinin uygulamalarıyla ilgili bir örnekti. Mesela burada bir örnek var. Ee, altı yüz sarımlı bir iletkenimiz var burada. altı yüz sarımlı bir iletkenimiz var. Her sarım bir kare. Kenarı on sekiz santimetre olacak şekilde bir kare. Evet. Ve bu sarıma, sarımın yüzeyine dik olacak şekilde, yani normale paralel olacak şekilde, normale paralel olacak şekilde bu bir manyetik alan, düzgün bir manyetik alanın içine konuyor. Eğer alan, eğer alan düzgün bir şekilde, düzgün bir şekilde sıfır virgül beş Tesla'dan sıfırdan sıfır virgül beş Tesla'ya sıfır virgül sekiz saniyede değişirse, ee, Telde oluşan indükte elektromotor kuvveti nedir diye soruyor. Telde oluşan indükte elektromotor kuvveti nedir diye soruyor. Şimdi burada bunu bulabilmemiz için neyi, neyi bulmamız lazım? Neyi bulmamız lazım? Manyetik akıları bulmamız lazım. Manyetik akı fi B son eksi fi B ilk olacak. İlk manyetik akı, son manyetik akıdan ilk manyetik akıyı ne yapacağız? Çıkartacağız. Son durumda neydi? sıfır virgül beş Tesla'ydı. Burada neyi bulmuşuz? Alanı bulmuşuz. Şurada alanı bulmuşuz. Kare olduğu için neyin karesini almışız? sıfır virgül on sekizin karesini almışız. Santimetre vermiş. Metreye çevirmişiz. Karesini almışız. Evet. Alanı bulmuşuz. Güzel. Bir tanesini bulacağız. Sonra bunu neyle çarpacağız? iki yüz ile çarpacağız. Sarım sayısıyla çarpacağız. Burada neyi bulmuşuz peki? E, indükte elektromotor kuvvetinin nesini? Büyüklüğünü bulmuşuz. Eksisi falan yok. Eksisi bize yön veriyor zaten. Lenz kanununa geldiğimiz zaman o yönü ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Evet. Böylece ne yapmışım? Bulmuşum indükte elektromotor kuvvetinin büyüklüğünü. Şunu ne yapmamız lazım? Bakın bunu göstermemiz lazım. Bu size ödev olsun. Bu size ödev olsun. bir Tesla bir Tesla metrekare bölü saniyenin bir volta eşit olduğunu gösterin arkadaşlar. Bunu gösterebilmek için Tesla'yı açacaksınız. Başka bir şey yok. Tesla'yı da nereden açın? Q V B'den açın. Bu Tesla, bu metre bölü saniye, bu Coulomb, bu da Newton. Newton'u da Newton'u da aç, yani zaten Newton'u da açmak isterseniz Newton'u nereden açacaksınız? F eşittir M çarpı A'dan açacaksınız Newton'u da. bir Newton neye eşitmiş? Kilogram metre bölü saniye kareye eşitmiş. Söyledim size zaten. Gerisini yerine koyacaksınız, yapacaksınız. Eğer diyor ki bu şu şıkta söylüyor ki ne diyor bakın burada. Ee, ne olurdu? Ee, indükte elektromotor indükte elektromotor kuvvetinin oluşturduğu bu indükte akım ne kadar olurdu diyor. Evet, buna cevap verebilmek için mesela burada sembolik bir telin direnci verilmiş. Ohm kanunundan I çarpı R'den e, tabii ki bunu elektromotor kuvveti cinsinden de yazabiliriz bunu. Bu potansiyeli böyle de elektromotor kuvveti şeklinde de yazabiliriz. Buradan ne yapıyoruz? V'yi buluyoruz. Burada iki ohm demiş aşağı yukarı telin direncine. Buradan iki amperlik bulabilirsiniz demektir. Evet.